Haberin var mı? Bilmiyorum.
Evet, gördüm fotoğrafları.
Hmm.
Dolu gittiniz herhalde.
Şey işte. Çadır madır ıvır zıvır tüfekler.
İbrahim'in mühimmatla İbrahim'in patlayan hedefi vuralım.
Evet. Kayıtta mısın?
Kayıttaymışım.
İbrahimciğime de selamlar.
İbrahim Arıcı.
Yok, Özdemir.
Nereye gitti la?
Ta arkadan toprak çıktı. <laughs> Üstünden geçti.
Bunu nereden vuruyordum ben? Üstünden mi geçti, altından mı?
Üstünden abi, altından nasıl geçti? Altına koca tahta koyduk.
Nereye şey yaptık? Buranın sıfırlamasına göre attım ama.
Ta arkaya gidiyor.
Göremiyorum ki. Nereye gidiyor?
Ben görüyorum, düştüğü yeri görüyorum. 300 metre arkaya <laughs> düşüyor.
Sen dürbünün kliğini değiştirdin mi?
Klikten oynamıyorum da.
Hı.
70'ten attığı yer oraydı.
Biraz ağır at.
Üf. Ta ben sarsıldım burada ha.
O iyiydi ha. Tahtayı parçaladı ha. <laughs> Ha bunlar da dikildi.
<laughs> Tahtada yok desene.
Kaç tane? 3 tane mi koydun?
4 taneydi.
<laughs> Tahtada yok harbi.
4 tane.
<laughs>
Bantı nereye koyduk? Bant burada.
Abartı, hepsini kullan.